Evet sevgili arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun. İlk mevzuat dersimize başlıyoruz arkadaşlar. Bu da bugünün sürpriziydi. <laughs> Ben de çok heyecanlıyım. Evet, sizler de çok heyecanlanmış görünüyorsunuz. İlk mevzuat dersimiz başlıyor arkadaşlar. Bakalım sevecek misiniz yeni dersimizi? Hoşunuza gidecek mi acaba? Haydi bakalım. Bismillah diyelim mi arkadaşlar? Bismillah diyelim mi? Ve stüdyoda büyük heyecan, büyük duygusallık. Evet sevgili arkadaşlar, o da ne? Başlıyoruz. Harika. Başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi sizlere bugün birazcık neyle ilgili bilgi vereceğim? 222 sayılı kanunla ilgili bilgi vereceğim arkadaşlar. İçerikte var. İçerikte ne demiştim az önce? 1739 nolu kanun, 7528 nolu kanun ve 222 nolu kanun. Şimdi 222 nolu kanunun adını bilen var mı? Bu kanunun adı nedir? Bu kanunun bir adı var. Kanunun bir adı olur arkadaşlar. Yasanın bir adı olur yani. Bu kanunun adını bilen var. İlk öğretim kanunu değil. İlk öğretim ve eğitim kanunu. Bak, kanunumuzun adı neymiş? İlk öğretim ve eğitim kanunu. Tamam mı? 222 sayılı kanunumuz. İlk öğretim ÖMK değil. ÖMK öteki. İlk öğretim ve eğitim kanunu. Şimdi bu kanun madde 1 olarak, dakika 1 gol 1 olarak diyor ki ilk öğretim kadın ve erkek bütün Türklerin milli gayelere uygun olarak, buraya dikkat, bedeni yani fiziki, zihni yani beyin olarak ve ahlaki olarak gelişmelerine ve yetişmelerine hizmet eden temel eğitim ve öğretimdir. Mesela bazen şöyle dikkat edin, kanun soruları nasıldır biliyor musunuz arkadaşlar? Bizim eğitim bilimleri soruları gibi değildir. Mesela şunu diyebilir. Bak şunu derse yanlış biliyor musunuz? Bu kanun milli gayelere uygun olarak bedeni, zihni ve ahlaki gelişimlerine ve yetişmelerine hizmet eden temel eğitim ve öğretim işte hizmetidir.
Hizmetidir. Programıdır. Programıdır. Düzenidir derse yanlış. Şimdi diyeceksiniz ki hocam aynı anlama gelmiyor mu? Aynı anlama gelebilir ama kanunları bizim değiştirmek gibi bir yetkimiz, değiştirme gibi bir hakkımız var mı? Yok. Temel eğitim ve öğretimdir. Nokta. Yani temel eğitim ve öğretim programıdır desin. Temel eğitim ve öğretim programıdır desin. Yanlış. Temel eğitim ve öğretim programı değil. Temel eğitim ve öğretim. İlk öğretim. Başlangıç öğretim. Tabii kelimesi kelimesine aynı olacak. İlk öğretim. Başlangıç seviyesindeki öğretim arkadaşlar. Peki bu öğretim neleri kapsıyor? Temel eğitim bizde ilk okul ve ortaokuldur. İlkokul ve ortaokuldur. İlkokul kaç yıldır? İlkokul 4 yıldır. Ortaokul kaç yıldır? Ortaokul 4 yıldır. 4 yıllık ortaokul, 4 yıllık ilkokulun tamamı, bak bu eğitim ve öğretimin adı nedir? İlk öğretimdir. İlkokul ve ortaokul. Şimdi arkadaşlar ortaokullar, hayır Semiha. İlkokul ve ortaokul. Okul öncesi yok bak, ne olur dikkat. İlkokul ve ortaokul. Şimdi size bir soru. Bir ortaokul bir liseyle şartlardan dolayı bir liseyle birleşmiş olabilir mi? Düşünün bakalım. Bir ortaokul şartlardan dolayı bir liseyle birleşmiş, lisenin içinde yapılıyor olabilir mi? Evet, olabilir. Özellikle İmam Hatiplerde bunu çok görüyoruz. İmam Hatip Lisesi ve içinde ortaokul bölümü de var. Olabilir. İlkokul ve ortaokul birleştirilmiş olabilir mi? Olabilir. Mümkündür. Ama şimdi dikkat edin. Esas olan ayrı olmalarıdır. Şimdi buraya dikkat. Esas olan ayrı olmalarıdır. Bak, esas olan ayrı olmalarıdır. Ama şartlardan dolayı ilkokul ve ortaokul birleşmiş olabilir. Ortaokul ve lise birleşmiş bir arada olabilir. Yani ilkokul, bir ortaokul pardon, bir altıyla ya da bir üstüyle birleşmiş olabilir. Tamam mı? Haberiniz olsun. Tamam. Şimdi arkadaşlar ilk öğretim ilk öğrenim kurumlarında verilir. Bak ilk öğretim, yani çocuğa verdiğin ilk öğretim, daha başlangıç öğretimi ilk öğretim kurumlarında verilir. Öğrenim çağında bulunan kız ve erkek çocuklar için mecburi ve devlet okullarında parasızdır. Şimdi bak ben anında soru yazdım şu an size. Doğru mu yanlış mı söyleyin. Türkiye'de bütün okullarda ilk öğretim mecburidir. Doğru mu? Cevap ver.
Tüm okullarda, tüm Türkiye'de. Harika, mecburidir, kabul. Devam ediyorum. Türkiye'de tüm okullarda ilköğretim parasızdır. Doğru mu? Hayır, yanlış. Devlet okullarında parasızdır annem. Özel okul diye bir gerçek var. Ya tüm okullar bak mecburi, devlet okullarında parasız. Artık nasıl? Artık sorulara nasıl yaklaşacağımızı gördünüz değil mi? Devlet okullarında parasız. Özel okula, koleje gönderiyorsan parayla kardeşim. Yani yarın öbür gün bu kanunu alıp bilmem ne kolejinin kapısına gidip elimde 222 nolu kanun var. Parasız kardeşim beni okutacaksınız burada derseniz eğer güvenlik görevlileri sevgi dilini kullanmak marifetiyle sizi o bölgeden derhal <laughs> uzak. Yani iki kelime bir şey öğrendiniz diye <laughs> sakın gitmeyin yani böyle kolejlere. Evet, mecburidir ama evet devlet okullarında parasızdır, kabul. Ama bütün okullarda parasız değildir. Bak ince detaya dikkat et, uyanık ol. Peki burada öğrenim çağı demiş değil mi? O zaman hemen merak etmem gerekiyor. Öğrenim çağı ne zaman? Ne zaman? 6 ile 14 yaş grubu. Tekrarlıyorum. 6, 14. 6, 14. O yıl okula başladığın yıl. 66 aylık mı 66 aylık unut. Öyle bir şey yok. Okula başladığın yıl 31 Aralık'ta 72 aylık oluyorsan problem yok. Ne olur dikkat edin. Eylül değil. Bak çoğu kişi bunu Eylül yorumluyor. Eylül değil. Ne değil? Eylül değil. Ne değil? Eylül değil. Eylül ne? Değil. Değil olan neydi? Eylül'dü. Doğrusu ne? Aralık. Kapı mı Aralık? Hayır. 31 Aralık. Allah'ım ne kadar güzel espriler yapıyorum. Tamam. O zaman dikkat et. Dikkat et. 6-14 yaş. Yani çocuğun var mı çocuğu olan? Bak taktiği öğretiyorum. Senin çocuk Eylül'de okula başlayacak ya. Sayıyorsun. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Aralık'ın 31'inde 72 aydır evrende, dünyada var olmuşsa o çocuk okula başlayabilir. Eylül ayında 72 olmasına gerek yok. Yani okulun bilmem kaçıncı ayında 72 ayını doldurmuş oluyorsa, tamam mı? 31 Aralık'ta 72 ayını doldurmuş oluyorsa 72 ay doldurmak demek zaten 6 yaşı doldurmak demek değil mi arkadaşlar? Bak 6, 14 doldurmuş oluyorsa çocuğun okula başlayabilir. O zaman mecburi ilköğretim çağı ile ilgili neleri unutmuyorum? 1. Para yok, pul yok ama devlette. 2. Devlet özel fark etmez, mecburi. 3. 6 ile 14 yaş arasıdır.
Bunun da tespiti nasıl yapılır? 31 Aralık'a bakılır. O çocuğun 31 Aralık'taki durumuna bakılır. Çocuk 72 aylık olmuşsa hadi bakalım denir. Fakat ne olur dikkat. Eğer ki çocuk gelişim bakımından, bak gelişim bakımından daha erken başlamaya müsaitse ya da daha geç başlaması arzulanıyorsa, tekrarlıyorum. Kimi çocuğun bedeni iyi gelişmiştir, okulda ailesi eğitim vermiştir, ana baba psikopattır, evde okuma yazma öğretmiştir. Çocuğun daha da erken başlayabileceğini düşünüyorlarsa 68 aya kadar inebiliyor bu. Ya da biraz daha geç başlaması gerektiğini düşünüyorlarsa, yani dikkat et, erken başlaması ya da kayıt ertelenmesi gerekiyorsa, tekrarlıyorum, erken başlamak ya da kayıt başlamak gerçekleştirilebilir ama bu durum yönetmelikle düzenlenir. Bakın sorularda şu kazık olarak Eylül ayında değil Aralık ayında 72'yi dolduracak demek. Yani Eylül ayındaki 72 değil. Tamam. 72 değil. Aralık ayında 72'yi dolduracak. Ama bak ne diyor? Bu hususlar yönetmelikle düzenlenir. Nasıl sizi kandırabilir? Hah, harikasın Saliha. Saliha, mesela bu soruyu, bu husus kanun ile düzenlenebilir. Ya da genelge ile düzenlenebilir. Efendim tamim ile düzenlenebilir. Kanun hükmünde kararname ile düzenlenebilir deyip bizi patates etmeye kalkabilir mi sorular? Düşünün. Yapabilir mi? Ben olsam yaparım. Peki düşecek misiniz? Hayır. O zaman bir çocuğun 72 aydan önce ya da 72 aydan daha geç okula başlama kararı alınacaksa bu durum hangi şartlarda olacak? Hani o 68 ay falan mevzuları var ya, bir yönetmelikle belirleniyor. Yani bu kanunun altında bir yönetmelik ortaya koymak gerekiyor. Biliyorsunuz kanunlar normlar hiyerarşisinde yönetmeliğin üstünde. Tamam. Sakın ha sakın yutmuyorsunuz bunu. Yönetmelik. Harika. 68. 68. Yönetmeliğe bak Dilek. Ama bizi o ilgilendirmiyor. O yönetmelik. Bizi kanun ilgilendiriyor. Yani 6-14 yaş arası, 31 Aralık'ta 72 ay. Bizi kanun ilgilendiriyor. Alt yönetmeliklerde başka bu hususlar belirlenebilir. Belirlensin zaten. Tamam. Şimdi Türk vatandaşı olan kız ve erkek çocuklar ilk öğrenimlerini resmi ya da özel Türk ilköğretim okullarında yapacaklar. Bununla mükellef, yani bununla mecburi, görevli, bununla görevlidir. Tamam. Yani Türkiye Cumhuriyeti kimliğin varsa Türkiye'deki ya özel okullarda ya da devlet okullarında ilk öğrenimini yapacaksın kardeşim. Mecbursun. Bu ilk öğrenim yapılacak. Yani 4 yıl ilkokul, 4 yıl ortaokul mecbur okunacak. Tamam. Şimdi aynen öyle Kevser. Ama şimdi dikkat et. Dikkat edin dostlarım. Ben diyelim ki ilk öğrenim çağındayım. Yani kaç yaşları arasındayım? İlk öğrenim çağı, ilk öğretim çağı. Kaç yaşı? Kaç yaşı? 6-14. Kaç yaşı? 6-14 yaşlarının arasındayım. Harika. 6-14. Güzel. Ama diyelim ki memleket dışındayım. Babam büyük elçi. Tamam mı? Biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ben size babamın büyük elçi olduğundan bahsetmişimdir. Büyük elçi. Bahsettim mi? Bahsetmedim mi? Tamam. İyi ki de bahsetmemiş. İlk defa duydun. Ben de şu an ilk defa uydurdum zaten. Yani kamyon şoförü arkadaş. <laughs> Diyelim ki büyükelçi. Ben de bir ülkede Mozambik'te bilmem neredeyim. Yurt dışındayım ve orada Türk okulu yok. Türk okulları oluyor değil mi arkadaşlar başka ülkelerde? Bak Türk okulları oluyor. Diyelim ki orada yok. Ya da bulunduğum yerde şartlar o kadar kötü ki, aynen <laughs> Merve, şartlar o kadar kötü ki okul yok. Dağın başında mezrada yaşıyorum. Olabilir. Mümkün değil mi arkadaşlar? Hani belki artık günümüzde bu çok olmayabilir ama bazı yerlerde gerçekten çok çok çok, mesela önceki yıllarda da ne oluyordu? Kardan yollar kapanıyor, yaylada çocuk köye gelemiyor gibi bir durum olabilir. Ya da sağlık durumu. Allah korusun arkadaşlar. Allah korusun. Bazen çocuklarımızda lösemi görüyoruz. Kaslarla ilgili hastalıklar görüyoruz. Çocuk okula gelemiyor. Bak 3 ihtimal varmış. 3 ihtimal. 1 memleket, 1 memleket dışındalık. Ülke dışında olmak. 2 bulunduğum yerde okul bulunmaması. Bulunduğum yerde okul bulunmaması. 3 sağlık durumu.
Memleket dışında olmak, bulunduğum yerde okul bulunmaması ve sağlık durumu. Eğer bunlardan dolayı bir çocuk okula gidememişse, tamam mı? Bunlardan bak ne diyor? İlkokuluna devam edemeyen vatandaşlardan özel olarak öğretim görenler. Özel öğretim veriliyor yani özel ders aldı diyelim bu çocuk. Kendi evinde özel ders aldı. Bunlara bir imtihan yapıyorsun. İmtihan ne demek? Sınav demek. Bir imtihan yapıyorsun. Bu imtihan, bu sınav sonucunda şuna karar veriyorsun. Bu çocuğun aldığı özel eğitim kendi yaşıtlarına layık mı? Anladın? Ya yaşlarına layık mı? Yani senin çocuk diyelim ki 12 yaşında artık okula gelebilecek durumda. Ona bir sınav yapılıyor. Sınav sonucunda 12 yaşındaki çocuklarla beraber okumasına karar verilebiliyor. Ya da bu çocuk yeteri kadar bilgiye sahiptir, mezun da olabilir deniyor. Bak, ilkokuluna devam edemeyen vatandaşlardan özel olarak öğretim görenler imtihanla ve yaşlarına göre layık oldukları ilköğretim okulu sınıflarına ya da mezuniyet imtihanlarına alınırlar. Tekrarlıyorum. O başka bir şey Kevser. Hastalıktan ya da bulunduğu bölgede okul bulunmamasından ya da memleket dışında olmaktan dolayı bu çocuk okula gelememişse evde özel eğitim almalı. Özel ders almalı evinde. Evinde bir eğitim görecek. Tamam mı? Hatta hiç gördünüz mü bilmiyorum. Destek eğitim falan veriliyor hasta çocuklara. Okuldan öğretmenler gidiyor. Hiç bunlardan haberiniz var mı? Çocuk diyelim ki hasta, okula gelemiyor. Destek eğitim alıyorlar. İşte bu çocuklar bir süre sonra evde eğitim, destek eğitim hizmeti sunuluyor. Bu çocuklara bir süre sonra aynen Semiha, bu üçü. Başka ihtimal yok. Bu üç sebep. Bundan sonra çocuklara bir imtihan, bir sınav yapılıyor. O sınav sonucunda yaşıtlarınla beraber devam edebilirsin artık denebiliyor. Ya da olmuşsun evladım sen mezun ol denebiliyor. Ama tekrarlıyorum. Evet, evet, evet. Ama dilekçe yazılması gerekiyor Şeyda. Tekrarlıyorum. Memleket dışında olmak, okul bulunmaması ve sağlık durumu. Ölçüt gene geçme, o şey normal geçme şartları. O yönetmelikle belli işte 50'yi geçecek, Türkçe'de 70'i geçecek falan. <clears throat> Aynen. Ayrı sınav hazırlanıyor. İdil, İlçe Milli Eğitim Müdürlükleri yapıyor. Ayrı sınav hazırlanıyor. Görevlendirilen öğretmenler oluyor. Ama onlar kanunda yok. Yönetmelikle belirleniyor. Biz kanundan sorumluyuz. Tamam mı?
Evet Gülistan, dahildir. Dahildir. Tekrarlıyoruz. Bunu alma, bu ne zaman gerçekleşiyormuş? Bunu alma şartı neymiş? Memleket dışında özel eğitim almış, özel ders almış olabilirim. Bulunduğum yerde okul bulunmadığı için kendim evimde almış olabilirim. Sağlık durumundan dolayı almış olabilirim. Yok, onu yapamaz zaten. Onu yapamaz. Akranlarıyla devam ettirilir. Rabia, akranlarıyla devam ettirilir. O yapılmıyor. Ama kanunda da olmadığı için çok şey yapmıyoruz. Onlar yönetmelikle düzenleniyor, tamam mı? Yönetmelikle düzenleniyor. O zaman haydi bakalım etkinlik yapıyoruz. Zorunlu eğitim çağı kaç yaşlar arasındaydı? Konuşuyoruz. Zorunlu eğitim çağı 6-14. Kaç aylık çocuklar okula başlıyordu? Kaç aylık? 72 aylık çocuklar okula başlıyordu. Tamam. Okula başlaması için hangi ayda, hangi günde 72 ayı tamamlamış olmalıydı? Hangi ayda ve hangi günde? 31 Aralık. Eylül değil. Tamam. Tamam. Şimdi ilköğretim kurumları sevgili arkadaşlar ikiye ayrılır. İlköğretim kurumları ikiye ayrılır. Bir, mecburi olan ilköğretim kurumları. İki, isteğe bağlı olan ilköğretim kurumları. İsteğe bağlı olan ilköğretim kurumları arkadaşlar bunlar ya okul öncesidir, ya okul öncesidir ya da tamamlayıcı sınıflar ve kurslar. Mesela tamamlayıcı sınıflar ve kurslar şu. Okul çağının dışına çıktı. Hayır. İsteğe bağlı olan onlar değil. DK değil. Okul çağının dışına çıktı. Bir çocuk 15 yaşına geldi. İşte çeşitli İSMEK'lerde, belediye kurslarında, halk eğitimlerde, meslek kursları, meslek eğitimleri verilmiyor mu? Gibi. Onlar isteğe bağlı olanlar. Nelermiş? Okul öncesi eğitim kurumu da olabilir. Tamamlayıcı sınıflar ya da kurslar olabilir. Bak, ilk öğretimin adı altında. Tekrarlıyorum. İsteğe bağlı olanlar okul öncesi eğitim kurumları ve tamamlayıcı sınıflar ve kurslar. Bunlar isteğe bağlı. Ama bir, ilkokul ve ortaokullar, ilkokul ve ortaokullar mecburi gruptadır. Bunlar gündüzlü olabilir, pansiyonlu olabilir, direkt olarak YİBO olabilir. Eski adı YİBO'ydu. YİBO, Yatılı İlköğretim Bölge Okullarıydı. Ya da gezici okullar olabilir. Gezici okul duydunuz mu hiç? Gezici okul duyan var mı?
Bir bölgede diyelim ki büyük bir sıkıntı oldu, bir problem oldu. Gezici okul, mesela Hatay'da deprem oldu ya. Mesela bir karavan gibi bir şey düşünün, büyük bir tır gibi bir şey düşünün. Evet, büyük bir afet oldu, deprem oldu. O bölgeye gidiyor, o bölgeye gidiyor. O bölgede oradaki öğrencilere ders veriyor. Gezici okulda, o bilgiyi de vereyim. Görev alan öğretmenlere de gezici öğretmen adı veriliyor. Tamam mı? Orada görev alan öğretmenlere de gezici öğretmen adı veriliyor. Aynen, bazen köyleri de gezebiliyor, köylere de gidebiliyor. Tamam mı? <clears throat> Afetten dolayı gidebiliyor. Bu planlanabiliyor. Bak bunlar da ilk öğretimin yerini tuttuğu için mecburi olanlardan biridir. Yani bir yerde ikinci sınıflar, birinci sınıflar, üçüncü, dördüncü sınıflar eğitim alamıyorsa gündüz de alamıyor. Pansiyona gidemiyor. Bölgesinde YİBO yok, yatılı okul yok. Ne yapacaksın? Sen okulu çocuğun ayağına götüreceksin. Okulu çocuğun ayağına götüreceksin. Çünkü mecburi. Bak buradaki mecburi anladınız değil mi? Mecburi. Okullarda mecburi eğitim içinde yapılan yetiştirici ve tamamlayıcı sınıflar ve kurslar. Bakın şu ikisini ayırın. Ne olur dikkat. Uyanık olun. Tamamlayıcı sınıflar ve kurslar ile yetiştirici ve tamamlayıcı sınıflar ve kursları birbirinden ayırmak gerekir.
Görüşürüz hocam.
Başına yetiştirici geldiğinde bu okul çağındakileri kasteder. Okul çağı içindekilere, okul içinde falan bazen veriliyor ya, DYK'lar, MYK'lar veriliyor. Okul içindeki kurslar veriliyor. Kulüp çalışmaları yapılıyor. Hiç şahit oldunuz mu? Bak onlar veriliyor. Bunlar yetiştirici ve tamamlayıcı sınıflar ve kurslardır. Bak zaten DYK'nın açılımı ne? Destekleme, yetiştirme kursu. Ama tamamlayıcı sınıflar ve kurslar okul çağı dışındakiler içindir. Okul çağı dışı. Yani çocuk hala okul çağındaysa okul içlerinde bunlar açılabilir. Ama okul çağına çıktığında bunlara <coughs> tamamlayıcı sınıflar ve kurslara kaydolacak. O zaman dikkat et. Ot yemek isteğe bağlıdır arkadaşlar. Kimse seni sana zorla ot yediremez. Biz nasıl veganlara zorla et yedirmiyorsak kimse de bize zorla ot yedirmeyecek. Ot zorla yedirilmez arkadaşlar. Okul öncesi eğitim, tamamlayıcı sınıf. Kimse bana zorla ot yedirmeye kalkmasın. Ama ilköğretim zorunlu. Yetiştirme varsa başında, başında yetiştirme varsa zorunlu. Özel eğitime muhtaç çocuklar zorunlu. Mantığı anladık mı?
Evet Merve. Tekrarlıyorum. İlköğretim zorunlu. Okul içindekiler bak zaten okul içi zorunlu eğitimde yapılıyor. Özel eğitimdekiler mecburi içinde yapılıyor. Ama ben ot yemek zorunda değilim. Ot yiyeceğime et yerim. Hiçbir sıkıntı yaşamam. Tamam mı? Ot yiyeceğime et yerim. Okul öncesi, tamamlayıcı sınıf, bunlar isteğe bağlıdır. O zaman hadi bakalım. Söyleyin bana. Okul öncesi eğitim kurumları mecburi midir? Mecburi eğitim içinde midir? Hayır. Çocuğun mecburi eğitimde almıyor onu. 6 yaşından küçükken alıyor. Tamamlayıcı sınıflar ve kurslar mecburi midir? Hayır. Çünkü kimse bana zorla ot yediremez. Kimse bana zorla ot yediremez. Ama başına yetiştirici ve tamamlayıcı deseydim, şimdi mecburi eğitim içinde olur muydu? Yetiştirici ve tamamlayıcı deseydim, şimdi mecburi eğitim çağında olurdu. O zaman buradaki mecburiden kastın 6 ile 14 yaş içine verilenler, isteğe bağlı olanların da 6-14 dışında olanlar, 6'dan küçük 14'ten büyük olanlar olduğunu anladınız mı? Yani buradaki mecburi demek çocuklar bu kurslara zorla katılacak anlamına gelmiyor. Çocuğu zorla DYK kursuna sokacağız anlamına gelmiyor. 6-14 yani mecburi yaş içindekilere bunlar, 6-14 dışındakilere bunlar. O fark güzel anlaşıldı mı arkadaşlar? Tatlı bir fark ha, değil mi? İnce bir detay. Bence harika bir detay. Sanki mecburi deyince kulağa şey geliyor değil mi? Ne ya? Zorla çocuğumuzu kursa mı göndereceğiz yani? Hayır annem, o anlamda değil. Çağ olarak mecburi. Çağ olarak mecburi değil. Harika. Zorunlu eğitim tüm okullarda ücretsiz midir? He? Tüm okullarda ücretsiz değildir. Devlet okullarında ücretsizdir. Güzel. Güzel. İnsan bir kere yutuyor değil mi? <laughs> Hocam insan onu bir kere yutar. İkinciye yutmaz. Tamam. Peki. Peki. Buyurun efendim. Cevabınızı alayım. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. O ne? Herkes acayip doğru çözüyor. Mecburi ilköğretim çağı 6-14 yaş grubundaki çocukları kapsar. Evet.
Mecburi öğretim çağında olup da memleket dışında olma sebebiyle ilköğretim okuluna devam edemeyen vatandaşlardan özel olarak öğretim görenler imtihanla ve yaşlarına layık olduğu ilköğretim sınıflarına alınırlar. Evet. Çocuğun gelişim durumuna bağlı olarak okula erken başlanması ile ilgili hususlar yönetmelikle düzenlenir. KHK deseydi yanlış olurdu. Yönetmelik dedi. Okey. İlk öğretim 8 yıldır. Evet. B seçeneğine bakalım. Okulların birinci sınıflarına o yılın 30 Eylül tarihinde. Hayır annem. Bunun doğrusu ne olmalı? 31 Aralık. Aralık. Yani yılbaşında 4, 3, 2, 1 girdik mi ya? Şimdi girdik mi? Dediğiniz o gün var ya, kutlama günü. O gün o çocuk 72 ayını doldurmuşsa o zaman okula alınmak zorundadır. Aksi halde yönetmelikle belirlenen hususlarla ertelenme durumu olabilir. Anlaştık mı dostlarım? Hadi geçmiş olsun. Bugünlük bu kadar olsun. Umarım verimli olmuştur. Umarım bağlayıcı olmuştur. Umarım öğretici olmuştur. Teşekkür ediyorum. Allah.